Vay canına, bunların hepsi benim için mi? Çok mutluyum. Hadi noodle'ın tadına bakalım. Bu ne? Pişmemiş mi? Böyle bir şey yemeyeceğim. Ne böyle? Ay, nefret ederim. Burada bir sürü sebze var. Peki bu ne böyle? Karides mi? Balıklı olan her şeyden nefret ediyorum. Korkunç yemekler hazırladınız. İğrenç.
Vay canına, küçük Jess'i çok kızdırdınız. Ama ne istiyorsun küçük kız? Vay be, karpuz mu? Hadi ona bunu hazırlamaya çalışın millet. Yoksa bebek Jess kesinlikle her şeyi havaya uçuracak.
Tabii ki. Karpuzu bıçakla kesmem gerekiyor. Bu eğlenceli olacak. Burayı kesip koyuyoruz ve şimdi ise blenderımı çıkarıyorum. Ve karpuzu parçalıyorum. Acımasızca çırpıyorum. Baksanıza şuna. Bir sürü meyve suyu var. İçelim. Çok lezzetli. Bayılırım karpuz suyuna. Büyük anneye siz.
Ağzınızı silmek için bir mendile ihtiyacınız var.
Tabii ki. Teşekkürler. Bıyıklarım gerçekten kuru olmalı. Mükemmel. Şimdi zarif hareketlerle karpuzun her yerini keseceğim. Yani göz ve ağız keseceğim. Ve içine lezzetli patlamış mısır için tanelere ihtiyacım var. Kolları doldurduk ve hadi biraz ateş ekleyelim.
Vay canına, bu çılgın şefimiz taraftan çok ilginç bir yöntem. Tıpkı Cadılar Bayramı'ndaki balkabağı gibi. Benim tamamen farklı bir fikrim var. Bir parça karpuza ihtiyacım olacak. Evet, mükemmel. Bu dilimi çekirdeklerden temizleyeceğiz. Ama önce kare keselim. Kabuğu çıkardık. Şimdi ise turşu kavanozunu alıyorum. Açamıyorum. Ah Britney, açar mısın? Tabii ki. Bana biraz zaman ver. Biraz sıkı bu. Ama benim bir fikrim var. Dişlerimi kullanacağım. Vay be, işe yarıyor. Evet. Kavanozu açtım ama bunu çıkaramıyorum. Ağzımda kaldı. Al büyük anne, bana da yardım et.
Aa, tabii ya. Bize yardımcı olacak bir şeyim var, kıpırdama. Hadi. Evet.
Yüzüme ne oldu? Aa, serbest.
İşe yaradı. Britney, bir dahaki sefere dikkatli olmalısın. Ben de bu turşuları çıkarıp karpuzun üzerine koyacağım. Şimdi peynir serpiyoruz.
Ve üzerine ikinci dilimi koyuyoruz. Britney bak. Evet, ilginç bir sandviç. Neredeyse kusuyordum. Ben de karpuz dilimlerini böyle alacağım. Ama onları anında dondurma spreyiyle donduruyorum. Evet, işe yaradı. Vay be, çok soğuklar. Elimde tutmam gerekiyor. Çünkü onları çabucak rendelemek istiyorum. Hadi bakalım. Büyük annenin tuhaf bir yemeği var. Belki Britney daha ilginç bir şey bulur. Britney karpuzun donmuş hamurunu karpuz kabuğuna rendeledi. Ama sonra ne olacak? Şimdi ise zımbayı alıyoruz. Ve onları gerçek Frankenstein gibi kapatıyoruz. Siz kesinlikle sevinecek buna. Nasıl olmuş? Evet, korkunç biraz.
Vay canına. Burada bir sürü ilginç yemek var. Ben de çok açım. Bu ne böyle? Karpuzlu sandviç mi? Iy, içinde turşu var. Hayır, korkunç bir karar. Denemeyeceğim tabii ki. Pek hoş değil. Bakalım burada ne var? Vay be, çok komik bir karpuz. İçinde ise patlamış mısır var. Nefis. Bunu çok sevdim. Hoşuma gitti. Vay canına, bu Frankenstein. Ne kadar eğlenceli. İçinde ne var? Nefis. Ama kim kazanacak? Zor bir seçim.
Beni seç.
Evet, bu karpuz. Şef kazanıyor.
Evet, ilk zafer benim. Kesinlikle sizi kazanacağım.
Ne oynuyorsunuz? Vay canına, bu Multi Sort oyunu. Harika oyun. Ne yapmam gerekiyor? Büyük anne uğraşma. Ben seni yeneceğim. <laughs>
Ben donutları daha çabuk katlayacağım. Ben şefim.
Hiçbir şey işe yaramayacak. Vay canına, büyük anne kesinlikle sizden daha başarılı. Aa, hayır Roxy. Büyük anneye böyle şaka yapamazsın. Hiç adil değil. Roxy ve Şef arasında gerçek bir düello çıktı ve kim kazanacak? Peki neden böyle kokuyor? Roxy bir şeylerin kokusunu alıyor. Şef, ne oldu biliyor musunuz? Aman tanrım, şefin yemeği yanıyor. Ve şimdi Roxy kazandı. Aferin, sen izledin. Sana Multi Do Sort oyununda gizli bir seviye veriyoruz. Tıkla, indir, hediyeyi al ve oyna. App Store'dan ve Google Play'den Multi Do Sort oyunu indir ve hadi birlikte oynayalım.
Bir fikrim var, buldum. Ben pasta istiyorum. En büyüğünü ve en lezzetlisini.
Tamamdır. En iyi pastayı ben yapacağım bebeğim. Hamurum var. Una ihtiyacım var. Üzerine un serpip böyle açmaya başlıyoruz. Bu gördüğün kadar kolay değil. Harika. Şimdi ise bunu alıyoruz ve böyle kalıbımıza koyuyoruz. Ve içine bir sürü lezzetli yaban mersini koyacağım. Tüm yaban mersini sepetini hamurun üzerine kaydırıyoruz. Şimdi ise ekşi limonu alıyoruz ve bu rendeyle üzerine böyle rendeliyoruz. Limon kabuğuna ihtiyacım vardı. Ve şimdi ise limonu ikiye ayırıyorum. Ve suyunu çıkarıyoruz. Biraz sıktık. Şimdi turtamızı hamurla kapatacağız. İşe yaradı. Baksanıza şef.
Ha, bu ne böyle korkunç resmen. Ay! Bakın ben nasıl pasta hazırlıyorum. Sadece lezzetli değil, aynı zamanda çok havalı görünecek. Bu metal kalıpları alıyorum. Ve her katmanı renkli çikolatayla dolduruyoruz. Tabii ki rengarenk pasta süsüne de ihtiyacım var. Düşündüğüm gibi olması için çok fazla olması gerekiyor.
Peki bundan sonra ne yapacaksınız şef? Vay canına. Şef tüm kalıpları kaldırıyor ve renkli pasta süsü ve çikolata pastanın üzerine akıyor. Sen ne yapıyorsun Britney?
Ben de pastamı hazırlıyorum. Üzerine daha fazla krema koymamız gerekiyor.
Ve her şeyi pastanın üzerine yaymamız gerekiyor. Krema çok lezzetli. Ah, çok iyi. Ama pastam güzel çıkmıyor. Büyük anne ve şef bana gülüyorlar. Bir şeyler düşünmem gerekiyor ve biliyorum harika bir fikrim var. Britney, pastana ne yapacaksın? Çıkartmaların pastayı daha güzel hale getireceğinden emin misin? Gerçekten çok parlak görünüyor. Harika çıktı bence. Aa, büyük annenin pastası da hazır. Bu turta. Ve çıkarıyoruz. Bakalım nasıl olacak? Afiyet olsun bebek.
Vay canına. Bu ne böyle? Tüm kekler çok sevimli görünüyor. Bununla başlamak istiyorum. Üzerinde çıkartmalar var. Oh, pastanın kendisi çok lezzetli olmuş. Hoşuma gidiyor. Bu çıkartma çok tatlı. Tadına bakalım. Vay canına, iyiymiş. Pekala, büyük annem turta yapmış.
Benim ne sevdiğimi çok iyi biliyor. Çok lezzetli olmuş büyük anne. Tamamdır. Bu pasta kocaman ve çok parlak. Mükemmel kokusu var. Vay canına, ne kadar lezzetli. Hepiniz çok lezzetli pasta hazırlamışsınız. Ama kazananı seçmem gerekiyor. Evet, hepsi kazanıyor. Çünkü hepsi çok iyi.
Vay canına, Jess'in kurallara ihtiyacı yok.
Şimdi benim için patates kızartması yapın. Hadi bekliyorum.
Mükemmel. Bu benim özel yemeğim. Jess çok sevinecek. Patatesleri temizlemek için özel bir alete ihtiyacım olacak. Harika. Bu hızlı ve kullanışlıdır. Patates hazır, tertemiz. Şimdi ise biraz yıkayalım.
Ay, daha dikkatli olabilir misiniz şef?
Ay neden ama? Aa, kusura bakmayın. Ben yemek yapmayı çok seviyorum. Bazen dalıyorum. Şimdi patatesi böyle keseceğiz. Bu makineye ihtiyacım vardı. Çok havalı çıkıyor. Baksanıza. Şimdi bunları kızartacağım yağın içinde. Oh mis, çok iştah açıcı görünüyor. Ve şimdi ise lezzet katmak için biraz çıtır çıtır olması gerekiyor. İyice parçalayacağız bu cipsleri. İyice dedim size. Evet, ben çok güçlü şefim. Neyse, şimdi 3 paketi de alıyoruz, açıyoruz. Ve üzerine koyacağız patateslerimizi. Kızarmış patatesli cips.
Bu ne böyle? Kesinlikle tatsız olacak. Bakın ben ne yapacağım. Patatesleri dilimler halinde kesiyoruz.
Cips ister misiniz?
Tabii ki. Hadi deneyelim. Lezzetli görünüyor. Oh, hayır! Ne kadar acı!
Tabii ki bunlar dünyadaki en acı cipsler.
Şef, şimdi büyük annenin ağzında ateş var. Acilen söndürülmesi gerekiyor.
Oh, patateslerime ne oldu? Kızardı. Teşekkürler şef.
Hayır, her şeyi mahvetmek istemiştim.
Ama işe yaramadı. Patatesleri tabağa koyduk. Ve şimdi ise domatesi sıkıyoruz. Ketçap çıktı. Süper. Britney canım, sen ne yapıyorsun? Oh, hayır,
Bunca zamandır telefonda mıydın sen? Kardeşin için patates yapmalısın.
Şimdi bir şeyler düşüneceğim. Aa, bir fikrim var.
Thor'un çekicine ihtiyacım var. Şimdi patatesleri kızartacağız.
Evet. Mükemmel patatesler çıktı ve kızardı. Kendiniz bakın. Çok güzel. Hadi tadına bak. Afiyet olsun.
Hazırladınız mı? Patatesleri severim. Bununla başlayacağım. Vay canına. Bu bir spiral gibi görünüyor. Çok havalı. Onu yemesi çok eğlenceli. Bu ne? Cips mi? Hadi tadına bakalım. Çok lezzetli aslında. Aa, ağzım ateşle doluyor. Ne yapacağım? Tutamıyorum. Aa, sanırım geçti. Oh hayır. 2 porsiyon patates yandı. Kabus. Onları deneyemedim. Bu çok üzücü. Ama bir tanesi daha var. Hadi süper. Tadı fena değil. Bunlar gerçek patates kızartması. Ablam Britney kazanıyor. En iyisisin.
Evet, patateslerim 5 saniye kazandı.
Herkese merhaba. Siz de yeni Multi Do Sort oyununu duydunuz mu? O çok havalı. Hemen şimdi onu App Store'dan ve Google Play'den indirebilirsiniz. Ve birlikte oynayabiliriz millet. Yakında görüşürüz ve güle güle.